Herkese merhaba, Coldwell Banker TEOG'dan Aysu ben. TEOK Mikrofon programının dördüncü bölümüyle birlikte sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz gayrimenkul danışmanımız, aynı zamanda da eğitim direktörümüz Egemen Beçene. Egemen Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Aysu Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Egemen Beçene kimdir? Sizi tanıyalım.
Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş sekiz Aydın doğumluyum. iki yaşından beri de İzmir'de ikamet ediyorum. dört yıllık inşaat mühendisi tecrübemden sonra iki bin beş yılında bir tanıdığımın vasıtasıyla gayrimenkul değerleme sektörüne giriş yaptım. O yıllarda gayrimenkul değerleme sektöründe S P K lisansı zorunlu değildi. Ve S P K lisans sınavına girmek için de üç yıllık tecrübe gerekiyordu. Ben de iki bin beşten iki bin sekiz yılına kadar bir değerleme firmasında üç yıl boyunca sigortalı olarak çalıştım. üç yıllık tecrübe koşulunu sağladıktan sonra S P K'nın sınavına girip ondan sonra iki bin dokuz yılı itibariyle lisansımı aldım. Ama tabii hedeflerim bitmemişti. Asıl amacım bir değerleme firması kurmaktı Türkiye çapında. iki bin on yılında da bunu gerçekleştirdim. Orada da, e, Akademi Gayrimenkul Değerleme A Ş firmasının kurucu ortaklarından olarak iki bin on Nisan ayında Türkiye çapında değerleme firmamızı kurduk. Hem B D D K lisansını hem de S P K lisansını şirkete aldık ve iki bin yirmi yılına kadar da ben şirkette kurucu ortak olarak devam ettim. iki bin yirmi yılında itibariyle diğer ortaklarıma hissemi bıraktım ve ondan sonrasında da yanınızdayım.
Harika bir teknik bilgiye sahipsiniz. Bu teknik bilgiyi gayrimenkul satışı konusunda nasıl kullanıyorsunuz?
Aslında şöyle anlatayım. Ben on yedi yıllık tecrübemde gayrimenkulün o kadar detaylı bir analizi olduğunu aslında fark etmemiştim. Yıllara yaygın olarak da gördüğüm şey şu oldu. Değerlemenin ucu bucağı yok. Çünkü değerlemede sadece bir emsal karşılaştırma yöntemi söz konusu değil. Emsal karşılaştırmanın dışında gelir yöntemi, bunun dışında maliyet yöntemi gibi de farklı faktörlerimiz var. Bu üç yöntemin bir arada kullanılması gerekiyor değerlemede ki doğru yönteme ulaşalım. Dolayısıyla değerlemede on yedi yıllık tecrübem şunu gösterdi ki değerlemenin gerçek anlamda hiçbir şekilde hem sonu yok hem de net olarak da şuranın değeri budur deme şansına sahip değilsiniz. Çünkü o günkü koşullar, o günkü şartlara göre de değer her zaman farklılık gösteriyor.
Şu anda sıfırdan başlayan bir gayrimenkul danışmanında ya da tecrübeli bir gayrimenkul danışmanında Coldwell Banker TEOG'a geldiğinde sizden bu eğitimi alıyor. Bu eğitimin içeriği nedir? Ne gibi bir faydası var?
Tamam, şöyle anlatayım Aysu Hanım. Ben öncelikle Coldwell Banker T E O'ya gelen emlak danışmanlarımıza temel bir eğitimle başlıyorum. Temel eğitimde tapu türleri, işte kat irtifaklı, kat mülkiyetli, cins tahsisli yapılar, arsa, arazi, tarla tapuları. Bunlarla önce bir temel, e, şekilde eğitimin başlangıcını yapıyorum.
Akabinde bir imar durumu nasıl öğrenilir? Belediyeden imar durumu öğrenmekteki koşullar nelerdir? Hangi şeyleri sormamız gerekiyor?
Tüm detayları.
Çekme mesafesi, yapı nizamı ne şekilde olacak? Emsal, kaks, taks oranları, bunların hepsinin detaylarının nasıl öğrenilmesi gerektiğini arkadaşlara anlatıyorum. Daha sonra yer tespiti anlamında da yardımcı oluyorum. Kadastrodan taşınmazın okunması, kadastrodaki yola cephesi olup olmaması, değeri etkileyen faktörler, olumlu ya da olumsuz koşullar, bunların hepsinin bir SWOT analizini temel eğitimde gösteriyorum. Ondan sonra ise artık detaylı olarak da ileri düzey gayrimenkul. Çünkü temel eğitimden bir sonraki aşama fabrikalarda bir maliyet, e, akaryakıt istasyonunda gelir yöntemi, onun dışında e, arsalarda proje geliştirme gibi birçok farklı faktör devreye giriyor. Şu anda da onları step by step ilerliyoruz.
Peki şu anda bir gayrimenkul danışmanının bu şekilde detaylı bir eğitim alması dışarıda mümkün mü?
Dışarıda mümkün değil çünkü bunun bir okulu yok maalesef. Ben de iki bin beş yılında bu sektöre başladığımda e, sınava bile girdiğimizde hiçbir kaynağımız yoktu elimizde. Dolayısıyla bu iş tamamen e, sahada tecrübeyle öğrenilen bir şey. Çünkü
Siz de tecrübenizi aktarıyorsunuz.
kesinlikle öyle. on yedi yıllık tecrübemi TEOG'daki arkadaşlarımıza anlatıyorum ve bundan da büyük bir keyif duyuyorum.
Peki neden Coldwell Banker TEOG?
Çünkü TEOG başarı odaklı, aynı zamanda eğitime önem veren bir kurum. Dolayısıyla tercihimi bu yönde yaptım.
Peki sizin hedefiniz nedir sektör içerisindeki?
Aslında ilk sektöre girdiğimde amacım tabii ki portföy almak ve kendi gelirimi arttırmaktı. Ancak e, TEOG'un içinde bulunduğum zaman zarfında e, sektörün gerçekten emlak danışmanlarının sektörel bazda bilgi ve birikimlerinin minimum seviyede olduğunu gördüm. Dolayısıyla burada eğitim direktörlüğü aşamamda da artık iki hedefim var. Birincisi nitelikli ve işinde uzman, profesyoneller yetiştirilmesine katkıda bulunmak. İkincisi zaten portföy çalışmamı devam etmek.
Peki sizin için başarı nedir? Siz başarıyı nasıl tanımlıyorsunuz?
Benim için başarı her zaman insanın kendini yenilemesi. Başarının tarifi benim için yok. Sonuçta her kalktığımda, her yeni bir günde benim için başarı tekrar bir üst mertebeye çıkıyor. Dolayısıyla başarıyı bir nokta ya da bir şey olarak nitelendirmek mümkün değil benim için.
Yenilenmek ve gelişmek.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.